Arkadaşlar selamlar, yeni bir pubg mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün A W M geldi arkadaşlar. yedi seviye A W M'yi çıkaracağız inşallah. sekiz K U C'miz var. U C iadesi geldi ama benim istediğim gibi değil arkadaşlar. Çöp bence yani. Yani şu parçacıkları veriyor. Bizim işimize yarar mı? Yaramaz abi. Hiç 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 gerek yok. Yani bir öncekiler daha iyiydi. Bu daha da beter olmuş. Arkadaşlar sekiz K U C'miz var. Bence çıkartırız diye düşünüyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım. Hocam sabahleyin bir telefondan girdim. Hiç bakmadım ne var ne yok diye. Bir bakalım nasılmış. Benim de hiç A W M desenim yok dediğim gibi. Bir tane A W M desenim olsun. Daha da oyuna para yatırmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar değmez. Yani U C pahalı olduğu için değmez bence. Şu insin bir bakalım. Hocam şuradan bir bakalım. Parça biz bize önemli olan kaç parça çıkıyor? Aa üç mü bu? Tamam. Ses yok. Elbise de güzel arkadaşlar. Ben TikTok'ta görmüştüm. Bu arada elbiseler artık çok iyi yapıyorlar bence. Çok ince ve karaktere uygun oluyor. Güzel yani. Bu arada M dörtte full fullledim neredeyse arkadaşlar. Bir önceki M dördü. Buz yerine yedi seviye boşa yaptık. Abi baksana abi çok iyi. Ne diyorsun? Aldık abi, A W M aldık. sekiz K U C'de çıkmazsa abi yapacak bir şey yok. Sonra ben kendi başıma çıkartırım. Hocam yani yapmışsınız ama bu seti çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Çıkar diye düşünüyorum ya. Set altı parçacık istiyor. Abi önceden iki yapmışlardı. Aa, bak olmadı şimdi bu ama. Bak olmadı şimdi bu. M dörtte iki idi. Niye üç yaptınız abi? Hocam hiç olmadı. Şu laboratuvara bir gidelim. Yani temel görünümü berbatmış bu arada. Hiç basmazsam böyle duracak. iki. Yüksel, şimdi yükseltemem arkadaşlar. Ben bunu yükseltirim yani kısa zamanda. dört seviye yaparım. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Saat beşte yayınımız var. Hocam sanki bug'da mı? Yani bir bug'da gibi duruyor ama bilmiyorum. Bölüm duyurusu güzelmiş. A W M güzel arkadaşlar. Çıkartılır mı? Çıkartılır. Değer bence. E, şunu da çıkardım bu arada ama bunu da daha yükseltmedim. Yavaş yavaş arkadaşlar. Acelemiz yok. Şimdi bize üç parça lazım ha. Abi ya. üç parça olması kötü olmuş arkadaşlar. Burada ne varmış? Aha, oha sete bak. Bu set var mıydı oyunda yoksa yeni mi? Hiç haberim yok. Ben bu seti daha önce görmedim. pubg Mobile bizi soyacak herhalde. Oo set çok güzelmiş. Hocam. Seti de alırız gibime geliyor. Set de güzelmiş. Bir bug'da mı ya şu an? Ya da ben bir oyun H D alayım mı abi? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, sizi bekleteceğim. Yani çok kötü abi ya. Al abi. Akıcı aldık diye mi öyle çok kötü ya? Ha? Ha? Şöyle oyun kendine gel biraz ya. Başlarım akıcısına ya. Arkadaşlar H D'lere de çok kasıyor, o yüzden şey yapmıyorum. Şimdi ver abi, göster bize seti abi.
Baksanıza abi mükemmel. Hocam biz bunu da alırız gibime geliyor ama. Neyse şimdilik bu yanda kalsın abi. Bunu yavaş yavaş çıkartırız. Güzel değilmiş. Bomba iyi. Oo hocam bu iyiymiş. Abi bu iyiymiş. Hakikaten iyiymiş. Bir daha A W M de elinde duruyor. Güzel. Güzel. Bunu da alırız hocam. Büyük ihtimal. Neyse başlayalım. Günün ilkini bir açalım abi. Yani sekiz K U C üç tane materyal verir bize diye düşünüyorum. Vermedin. Güzel. Şöyle bir bakalım animasyon nasılmış. altmış U C kuponumuzu da kullanalım. Kanka. İlki çöp oldu. Bu da, bu da like atanlar için. Hadi abi bir şey ver bize. En azından bir şey ver bize. Olur. Bu ne? Parçacık mı? Değil. Ha, şarj, şarjörmüş lan. Manyak ne güzel yapmışlar. Devam. Hocam artık bir şey vermez lazım. Molotof geldi. Güzel. Güzel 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 güzel. Abi bir şeyler versin. Bir şeyler versin. Önemli değil. Devam. Abi üç tane parçacık lazım bana ya. üç tane. sekiz K'ya üç tane yani bak. Normalde hiç beni zorlamıyor bu şeyler ama şu an beni zorlayacak gibime geldi arkadaşlar. Böyle bir tekli açacağım. Hocam normalde ben şimdiye kadar parça çıkartıyordum ama bu sefer çıkmadı. üç tane lazım bize. üç tane, üç tane. Aferin. Hiçbir şey vermiyorsun. Güzel, güzel, güzel. Animasyonu geç vuracağım. Hocam bu, bu çok sıkıntılı, ben size söyleyeyim. Biz buradan A W M alamayacağız gibime geldi. Bir gözüm yemedi yani. Ne verdin? Hiçbir şey. Abi şaka mısın? Bir tane mücevher verdi. Güzel. Bir tanesini çıkardık. Kaldı iki. Güzel. Güzel. Süsleme, süslemeyi çok kullanıyoruz zaten oyunda. Sürekli gözümüzün önünde. Devam. <laughs> Vallahi, vallahi zor, ben size söyleyeyim. Bak ben hiç bu kadar kasalara sürmemiştim arkadaşlar. Çoğunu çıkarmıştım. Bu da abone olanlar için. Yapıştır. Bak kanka demek ki abone olmamışsın. Senin için bir daha vuracağım. Bak abone ol. Şu an abone oldun bak. Şu an abone oldun. Bastım. Demek ki o da işe yaramadı. Abi kasa çok kötü. iki yüz elli doldurabilir miyiz? İmkansız. Nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkaracağız? Bir taktik, bir taktik.
Taktik maktik yok abi, devam, yapacak hiçbir şey yok şu an. Donma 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 kanka, donma. Donma. Niye dondun? Hocam geldim, yüklenerek kaldı. Oyunu herhalde halim acıdı abi. Pek de olmadı. Bu arada hesabıma tekrar para yükledim abi. Şuradan bakayım. Para yüklensin. Neyse U C önemli. Bir iki K daha U C alacağım arkadaşlar. Çıkmayacak gibime geliyor. Devam. O gelene kadar biz de açalım. Versene abi mücevher. altı x geldi. Güzel olsun. Dürbünü iyidir abi. Hoştur. Abi bir taktik, bir taktik, bir taktik. Niye böyle gözüküyordu bu arada? Ha bak düzeldi, gördün mü bak. Demin akıcı daha kötüymüş. Bu akıcı da oyun kötü. Tabii ki de. Bu arada yükseltebileceğiz de bu arada. Oyunda şeyde. Beter kastı çünkü. Abi sen niye bu kadar kötüsün? Hı? Hocam ayıp oluyor ama bak. Param da bu arada geldi mi? Ona bakıyorum. Kanka iki tane mücevher atacağım bak. İki tane daha. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Yapıştır. Aha bir tane daha geldi lan. Güzel güzel. Kaldı bir. Hocam kal. Aha kırk beş oldu. Lan U C eklememe gerek kalmayacaktı biliyor musunuz? Şimdi bakayım param geldi mi? Gelmemiş daha. Şimdi ya beş tane çıkaracağız abi ya da U C geri yükleyeceğiz. Yapıştır. Hocam iki üç şuraya bak. Şans, hayattaki şansım bu kadar. İki tane eksik kaldı lan. Abi bir tane materyal verdi yandan. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Bu ne? Aa şarjör. Öyle değil mi? Ha, hızlı çekim bir de. <laughs> Güzelmiş. Bir de materyal geldi buradan abi. Hocam iki tane kaldı ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum. Heh, tamam param geldi. Hemen yüklemeyi yapayım abi. Hızlı bir şekilde gelsin. Onayla. iki K U C daha yükledim. Yani toplamda on K U C yüklemiş oldum arkadaşlar. Değer mi? Değmez. Bence. Ben, ben öyle düşünüyorum yani. Ben niye çıkardım onu ben de anlamadım. Bu kadar zorlayacağını bilseydim çıkarmazdım arkadaşlar. Bakın. Diğer nerede? Şey. M dördüm nerede? M dördün arkadaşlar hepsini aldım. M dörtte almadığım bir şey kalmadı. M dört gitti mi lan? Aa M dört gitmiş. Oğlum niye götürdünüz M dördü? Aa M dört gitmiş arkadaşlar. Ben M dörtte zaten her şeyi aldım. Hocam her şeyini aldım. Elbisesini, setini, silahını, kıvırını, zıvırını her şeyini aldım. Hocam U C'm gelsin. iki K U C daha yükleyelim. O da gelsin abi. Şuradan ne vermiş arkaya yerden? Abi çok güzel şeyler verdim bana, mükemmel. Aç baba. Ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Bunu hiç kullanmıyoruz. Parçacı hiç kullanmıyoruz. Yani. Bence U C iadesi verse daha güzel olur. Bunları toplayalım abi. Boya önemli bak. Boya olur. WoW'larda arkadaşlar genelde biz yayınları WoW'larda A W M çok oynadığımız için A W M işimize yarar. Siz de canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar saat beşte. Ben U C gelsin hemen devam edeceğiz. Hocam şöyle iki K U C'miz geldi. Zaten bize lazım olan iki tane e, parça. Belki mücevher çıkar arkadaşlar. Oradan da devam edebiliriz. Şöyle yapıştır abi.
Ya üç x yani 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 hiç kullanmıyoruz. Biz şu anda arkadaş tamamız ama bir kere daha açayım. Belki bir şey verir. Tamam, bu işimize yarar. İki tane metal. Şöyle arkadaşlar biz A W M'yi bence şunu da aç abi. Son beş yüz U C kalsın arkadaşlar. Belki boya alırız. Aha çantası geldi. Abi de mücevher geldi. Ulan iyi ki açmışım. Kardeşim ya ben bu işi yapıyorum ya. Güzel güzel güzel. Güzel. Bak şu an hoşuma gitti. Şimdi hocam çantayı aldık. Çantada okeyiz. Şunu da alacağım bak. Bunu da alacağım. Bunu da, ben bunları ufak ufak çıkartırım arkadaşlar. Ara ara yüklerim. Bu elbisesini alsam mı ya? Uğraşsam mı elbiseye? Yani elbiseye uğraşılır gibi. Bunun maskesi yok mu? Yok. He, maskesi yok. Olur. Şimdi daha yüklemeyeceğim arkadaşlar. Şu A W M'yi bir çekelim abi buradan. Hocam şu A W M'yi ver bana bir sen bir. Sen şu A W M'yi ver be hocam. Hayırlı olsun A W M'miz. A W M'mizi aldık. Şimdi bir de bunu hocam biz bir sekiz x alalım. İşi garantileyelim. sekiz x'imi alalım abi. Tamam. Tamam okey. sekiz x lazım. altı x almaya gerek var mı? Var zaten bizde. Tamam. Şimdi hocam burada otuz sekiz tane şeyim kaldı. Parçam kaldı. Onlar dursun abi. Tamam mı? Ben yine arada çıkartırım. Bu elbiseyi ya da şunu alırız bak. Bu, bu da güzelmiş. Ama elbiseyi alırız büyük ihtimal hocam. Yavaş yavaş. Daha ne zaman bitecekmiş tarihi? Ee, üçüncü ayın yirmi biri. Oo, daha bir ay var hocam. Daha bir ay var. O yüzden biz yavaş yavaş alırız. Yayınlara gelirseniz görürsünüz siz de. Şimdi geçelim abi. Laboratuvara girelim. Neredeymiş A W M? Ulan on K ucu harcadık ha. Vallahi. Hocam şöyle bir iki yapalım. üçe gelebilir miyiz? Gelemeyiz tabii ki de. Şurada iki tane materyalimiz olacak. Tamam. Bir tane parçacığım, bir tane daha materyal bulursak hocam şey yaparız. Ee, üç seviye yapabiliyoruz. Şuradan alabilir miyiz? Buradan bir yerden U C alıyorduk ki. U C. Lan tüh altmış sekiz tane eksik. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bunu da hocam biz de gider tekli tekli basarız. Bir tane materyal çıkartırız. İzle. İzle. İzle bak nasıl çıkartıyorum. Vur abi. Zort. Bir tane bir şey versene kanka. Lan bir tane parçacık atsana lan hayrına. Ne olur yani ya. Ya U C yüklemek istiyorum. Daha yüklemem. on K U C yatırdım abi. Bir daha. Boya olur. Bir daha. Ananı bir şey verdi. Bir şey verdi. Bir şey. Oo elbiseyi verdi. Oo. Vallahi karlı etti hocam. İyi ki açmışım. Mükemmel. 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 Vallahi hiç bu kadar sevinmezdim ha normalde ben. <laughs> Ya hocam işte sizin sayenizde, abone olanların sayesinde. Mükemmel. Bak neyi istiyorduk ne geldi gördün mü? Tamam. Tamam. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Mükemmel hocam. Ver A W M'yi eline. Ver A W M'yi eline. Nerede nişancı?
Ver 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 ver. A W M'de ver. Bize şimdi bir tane materyal lazım hocam. Materyali nereden bulacağız? Neyse onu hallederiz sonra ya. üç seviye şu an iki seviyede. Ben bunu yükseltirim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yayınları takip ederseniz görürsünüz zaten. Bu videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.